Minişler Perili Ev'de bölüm 3. İyi seyirler. Ya abla ben çok korkuyorum ya. Korkma canım, bir şey yok. Ya en fazla elektrik gitmiş. Ne olacak bunda? Daha yeni mi gitti? Evet. Üf ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ya Cappuccino, ben çok korkuyorum ya. Ya kapının önünde hala birisi varsa? Mesela uzaylılar. Ay ne uzaylısı canım? Allah Allah. Ya az önce uzaylılar hakkında konuşmuyor muydun? Ha, doğru değil mi? Hı. Ben kapıyı kontrol edeceğim valla. Ben biraz hava alıp geliyorum, tamam mı? Ya zombiler falan varsa? Aynı zombisi canım. Etrafta bir grup insan yok en azından. Hadi görüşürüz. Beni de bekle. Ay bu manyaklar yine ne yapıyor acaba, merak ediyorum. Yeter artık, kurtarın beni. Sürekli burada dönüyorum. Sürekli burada dönüyorum. <laughs> Yeter artık ya. Açın şu kapıyı. Açın, tamam mı? Dönüyorum ben burada. Çarkı felek gibi. Bunu sabaha kadar kim açtı acaba, merak ediyorum. Pöf, ben birazcık spor yapacağım ya. Tamam yap, bana ne? Tamam, bu kadar yeterli bence. Ay ne oluyor ya? Ay ay. Aa! Güm. O ses neydi ya? Biri mi düştü? Bir dakika. Az önce tanıdık bir ses geldi. <gasps> Boncuk! Boncuk! Boncuk mu? Boncuk mu düştü? Ama ben korkuyorum ya. Ay, ben oturup biraz televizyon izleyeceğim. Geliyor musun? Geliyorum. Ne açayım? Bir şeyler aç işte ya. Aa, bu ne?
Ya oğlum televizyonun anam bilgisayardan izlediğim şeyler aynısı çıkıyor ya. Allah Allah, yemin et. Aha bak o sırada televizyon. Bana bak ne diyeceğim biliyor musun? Ben o para birazcık fazla olsa bile asla ama asla Tottenham'a gelmeyeceğim. Zaten çok güçsüz bir takım. Güçsüz mü? Ama lütfen sen olmadan asla yenemiyoruz, tamam mı? Son zaten bizim takımdan ayrılıyor. Vallahi yemin et. Yemin ederim. Lütfen ya, lütfen bize gel. Hem bir de o zaten sen olmadan güçlü. Ama onlara ihtiyacım var. Ama lütfen beni zorlama. Ay ay bu ne sıkıcı şeymiş ya böyle. Klik. Ronaldo bizim. Hayır bizim. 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 Aa! Bu ne ya? Klik. Ya en azından belgesel aç ya da haber aç. Klik. Boncuk. Açın şu kapıyı ya. Boncuk. <gasps> Sarabi ve Zeze şuraya bakın. Lütfen uyan. Lütfen. Neredeyim ben? Az önce yataktan düştün. Allah'tan iyisin. Şükür ya, senin ölmeni asla izleyemezdik. Ben de izleyemezdim. İyi ki varsın kardeşim. Evet. Uzaylı! Ne? Evet uzaylı, şuraya bakın. Pardon. Allah'ım ne oluyor ya yine? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Tamam sakin ol sen de. Allah Allah. Uf. Ya uzaylı ikide bir kaybolup duruyor ya. Yardım edin. Aa. Oo. Aa. Yeter artık. Oha kız düşmüşler. Şuradakiler bile ne olduğunu farkında değil. Bir el uzatsam şöyle. Oo. Ben içeri gidiyorum valla. Tamam git, gidiyorsan git. Birazdan burayı zombiler basacak zaten. Kapı açılmıyor lan. Ya kapıyı kim kilitledi? Allah Allah. Yandan geçebiliyorsun ya en azından. Hayır yanında duvar var. Oğlum açılmıyor la kapı. Harbi kapı açılmıyor. Tamam açtım açtım.
Beni de bekle. Zeze. Beni de bekle Zeze. Kızlar siz de gelin. Tamam. Lütfen artık yardım edin. Sürekli burada dönüyorum ya. Ya yeter artık, yeter yeter yeter. Vallahi yeter ya. Yeter yeter yeter. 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 Öf. Kurtarın beni. Tamam özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Su sürekli dönüp duruyor ya. Sabaha kadar ağlayayım mı? Çok şükür iyisin. O sırada ev. Şurada otur birazcık bilgisayar falan seyret. Bak e-sports oynayabilirsin. Gerçekten mi? Hı, tamam. Ben de seninle birlikte oynayayım mı ablacığım? Tabii ki. Ablacığım derken ne demek istedin? Yani kardeşim. Tabii ki. Hangisini seçeyim? Bak şundan seç. Şu çok güçlü. Tamam. Klik. Kapıyı tam örtün ha. Belki biri falan gelir. Tamam ben nöbet tutacağım. Zeze sen de onunla birlikte git. Yok ya ben korkuyorum. Ben banyo yapacağım. Tamam. Şunu da çıkarsak mı acaba ya? Açık akıllanmış gibi gözüküyor. Çıkar çıkar. Şükür. Yavaş at be. Öküz. Ne yapıyorsunuz ya? Oda düzenlemesi yapıyoruz. Çok sağ olun. Hı. Ay ben de baykuş gibi dönmüşüm. Klik. Çıkabilirsin. Sağ ol. Su kilitle yanağım indigo kilitlemişti zaten. Suyu aç. Klik. Fış. Fırçayı getir. Fış.
Çok sağ ol. Önemli değil. Merhaba cüce. Bana niye cüce dedin ki ya? Bak sana kolye getirdik. Kolye mi? Kolyeyi nereden buldunuz ya? Yabancı biri gelmişti ya hani buraya. Onu kaçırmıştık. Aa, çok sağ ol. İlk defa böyle cömert birisini görüyorum. Her zaman sana cömertlik yaptım ama sen beni dinlemedin. Çok yakıştı sana. Evet. Neyse canım. Ben kapıya bakacaktım. Sarabi ile birlikte nöbet tutabilir miyim? Tabii ki. Sağ ol. Cappuccino. Ben de birazcık şuradan yemek yiyeyim. Ay alamıyorum, yardım et. Tamam, havuç yiyeceğim. Ah ay, hayatımda ilk defa havuç yiyen birisini görüyorum. İster misin iki tane? Tabii ki. Çok güzel. Evet, taze. Applejack'in çiftliğinden aldım. Kimin Jane'in çiftliğinden aldın? Applejack'in çiftliğinden aldım diyorum. Anlamıyor musun? Anlıyorum tabii ki canım. Ya birazcık da ben yiyeyim ya. Yavaş ye yavaş. Ben dışarı izleyeceğim birazcık. Ya dürbün alsana da izlesene. Ay şuradan izleyebilirim. Orası annemin salıncağı. Annemizin salıncağı yani. Oh. Ya nasıl izleyeceğim ben bunu? Yukarıdan izlesene. Öf. En azından şuradan izleyebilirim. Teras var, her yer var. Terastan izleyeyim o zaman daha iyi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. En azından burası iyiymiş. Kehribar dışarı bir izleyebilir misin? Anam yani Kehribar dışarı bir baksana bir şeyler var mı diye kontrol et. Tamam. Kehribar. Oh. Bir dakika. Tamam. Şu kaseyi de oraya koy. Tamam. Ben yemeyeceğim sağ ol, sen yesene. Tamam. Kasede ye. Yok ya. Burası iyi yine. İster misin? Oo, en sevdiğim. Al bakalım. Ben odama çıkıp birazcık oyun oynayacağım. Ne oynayacaksın? Şey ya. Ama sen git. Orada bir ip vardı da onunla oyna. Aa, ışıklar geri gelmiş. Evet.
Belki de uyuyabilirim. Ama çok eğlenceli bu. Hey! İşte yakaladım seni. Hı. Kapının önünde birisi var. Ah, o yine mi aynı adam? Ne? Ben kapıya bakacağım. Tamam. Ben en azından maç izleyeyim. Kutur kutur. Zeze bir gelse de nöbet tutsa. Geldim, ben de seni koruyacağım. Zeze gel sen de. Yani tamam, geliyorum. Geldim. Dışarıda bir şey görebiliyor musun Kehribar? Evet. Kapıda birisi var. Üf, yeter artık ya. Bunlardan gerçekten bıktım. Otur kutur. Aha, birisi gol at. Hani nerede? <gasps> Yaşasın. Ne maç izliyor ne bu arada? Bayern Münih'le Lyon'un maçını izliyor. Lyon mu? Lyon ne lan? Fransız takımı var ya hani. Gol attı şu an. Yani 1-1 oldular. 1-1 mi? Vay canına. Video biter. Devam gelecektir.